Merhaba, bir perşembe daha geçti. Size hiç 2000 dereden su getirmeden bir 2002 gece masalı anlatacağım. 8'den 80'e herkesin dinlediği 2000 derde deva bir enflasyon bir masalı anlatacağım. Hay aklınla 2000 yaşa diyeceksiniz. 2 varmış, 2 yokmuş. 2000 tarakta bezi olan, 11 paraya 11 takla atan, 3 yüzlü ve 4 kağıtçı, 6 para etmez bir adam varmış. Zaten 4,5 atıyormuş, 3 ateş arasında kalınca 3 ayağı 2 pabuca girmiş, 10 köyden kovulmuş. 3 gözlü 3 çeşme ağlamış. Yüzünden düşen 2000 parça, 2000 pişman. Halbuki elini sallasa 60. <laughs> Üçüncü namazını kılıp 8 eminden 5 çekerini, kasadan da 6'sı bir yerdelerini alarak 4'e 6'ya bakmadan 5 nala 8 düveli gezmeye başlamış. <laughs> İkileşmiş devletlerdeki ikileşmiş milletler binasının önünden çıkıp önce ikileşmiş krallığa, sonra ikileşik Arap Emirliklerine uzanmış. Sonra Tac 3 Üstan, sonra Endombirezya, Estonbirya, Hombirduras derken Japon bir ya, Leton bir ya, Makedon bir ya, Polon bir ya, sonunda Afyon 1'e varmış. Ardından Kastamon Biru'dan geçip <laughs> İstanbul'a gelmiş. Bomon Birti, Pang 7, 6 İktaş, Teşfi 3'ye, 600 evler, 3 telli, 8 kule derken 5 beşlik bir seyahat olmuş. Zevkten 5 köşe, 5 başı mamur. Evet. Hiç iki kaçarı yok. Hiç iki elastüçiyet yok. Bir üçülem içindeyiz. 3 arada 2 derede kaldık. Bize psikiyatrist lazım. Berbat değil mi? İşte enflasyon böyle bir şey. Yamulttu bizi. Eğer dilimize de sirayet etmiş olsaydı bu enflasyon dediğimiz bela, hikayelerimiz de böyle olacaktı. Kelimelerimiz değişecekti. 2 dirhem bir çekirdek değil, 3 dirhem 2 çekirdek olacaktık. 3 gözümüz önümüze akacak, 3 yakamız iki araya gelmeyecekti. 3 elimiz kanda olsa, 3 elimiz yakanda olsa diyecek, 3 büklüm <laughs> olacaktık. 4 aşağı 6 yukarı diyecek, 5 ayak üstüne düşecek, 5 duvar arasına sıkışacak, 5 elle sarılacak, 5 gözle bekleyecek, etrafında 5 dönecek, 10 ayın çarşambası 2 araya gelecektik. 11 parmağımızda 11 marifet olmadığı için, 10 canlı olmadığımız için 10 doğuracak, 13'ten vuramayacak, 7 pastan pen 7 kaçıracaktık. İşte enflasyon, enflasyon bir böyle bir şey.
Zaten enflasyon sözcüğü Latince inflare fiilinden geliyor. Üflemek, şişirmek demek. Ekonomi alanında da ilk kez daha 1838'de kullanılmış. Ama enflasyon kavramı tarihin başlangıcından beri var. Fiyat artışları ta Mezopotamya'dan başlıyor ama bugünkü anlamıyla enflasyon belasını başımıza aslında saran Romalılar. Nero imparator olduğunda paraları denarius'un içindeki gümüş miktarı %90'dı. Sonra hem gümüş bulamadıklarından hem de diğer metaller daha ucuz olduğundan gittikçe azalttılar. Bu gümüş miktarını sulandırarak darphaneleri daha fazla sikke bastı. Bu da para arzını arttırdı tabii. Para arzı artınca da sikkelerin değeri yani alım gücü düştü. Bu yıllar sürdü, sonra da imparatorluğu batırdı. Evet, enflasyon öyle bir bela ki imparatorlukları batırdı, ülkeleri dizleri üstüne çökertti, insanları aç bıraktı, birikimlerini eritti. Hayatlardan çaldı, hayatları söndürdü. Bütün bunlara 1635'in Hollanda'sının lale çılgınlığında, 1795'in Fransa'sında şahit olduk. Kıtaya gemiler dolusu gelen altın ve gümüşün 15. ve 17. yüzyılın Avrupa'sını ne hale getirdiğini gördük. Almanya'da 1923 yılında enflasyon ayda %29.500 idi. 1914'te 4 marka 1 dolar alınırken 1923'te 1 dolar almak için 4 trilyon mark gerekiyordu. 1923 başında bir ekmeğin fiyatı 250 markken yıl sonunda 200 milyon marka yükselmişti. İnsanlar ısınmak için mark yakıyorlardı. Hırsızlar içindeki mark tomarlarını döküp el arabasını çalıyorlardı. Hitler de kabahati tabii Yahudilere yükledi. 1944'te Yunanistan'da enflasyon %11.800'e yükseldi. Fiyatlar günde %21 artıyordu. Daha önce en büyük banknot 50 bin drahmayken 1944'te 100 trilyonluk drahma basıldı. Ya. 1946 Macaristan'ında fiyatlar her 13,5 saatte bir ikiye katlanıyordu. Yani yıllık %42 katrilyon enflasyon demek. Fiyatlar o kadar hızlı değişiyordu ki yeni banknot yetişmiyor, eskilerin üzerine yeni sıfırlı damgalar basılıyordu. <laughs> 1949'da da Çin'in enflasyonu azdı. Fiyatlar günde %10 yükseliyordu orada. Gelelim 74'e. Şili'de enflasyon %750'ye geldi. Allende şirketleri ve madenleri millileştirdi. Ekonomiyi yüzdürmek için ve ucuz kredi verebilmek için parayı bastı da bastı. Hatırlıyorsunuz bir yerlerden. Ne oldu? CIA Pinochet'yi getirdi. O da Şili'yi Amerika'ya sattı. Ya.
Aynı yıl ABD Başkanı Ford enflasyonu halk düşmanı ilan edip insanların üzerlerinde WIN yazan rozetleri giymesini istedi. Yani WIN, yani Whip Inflation Now. Yani Türkçesi şimdi enflasyonu kamçılayın. <laughs> Millet dalga geçip rozeti ters giydi. New, N-E-W olarak. Need immediate money. Yani derhal paraya ihtiyacım var diye. Enflasyon işte böyle maymun ediyor hepimiz. 1989'da Arjantin enflasyonu %12 bine yükseldi. Çok borçlu olduğu için Arjantin müthiş bir şey yaptı. Parasını devalüe ederek cari açığını düşürmeye gitti. Bir yerlerden yine bir kafamda bir fikirler çıkıyor. Ne oldu? 0'a 0 elde var 0 oldu Arjantin'de de. O aralar fakir fukara bile taksiye biniyordu Arjantin'de, otobüse değil. Niye biliyor musunuz? Çünkü taksi parası seyahat bittiğinde ödeniyordu. O zamana kadar para değersizleşiyordu. <laughs> Daha yakına gelelim. 1994'te Yugoslavya'da enflasyon yılda %313 milyona yükseldi. 1,5 günde bir fiyatlar ikiye katlanıyordu. Halk aç kalmamak için dükkanların önünde 2-3 gün kuyruk bekliyordu. 2008'de Zimbabwe'nin enflasyonu bu sefer 516 kentilyon oldu. Yani kentilyon demek 18 tane sıfır var demek. 27 yıl iktidarda kalan Mugabe'nin inadı yüzünden. Mugabe'nin bütün retoriği dış düşmanlardı. Zimbabwe 100 trilyon dolarlık balkon çıkardı. Bir ekmeğin fiyatı 1.6 trilyon Zimbabwe dolarıydı. Son kurban da Venezuela oldu. Hep hikaye hep aynı. 2013'te başladı. Enflasyon 2018'de bir ara yılda %2 milyona çıktı. Sonra diktatörler artık enflasyon rakamı açıklamayı bıraktı. Görüyorsunuz işte. Bunların hepsinin arkasında evet bazen savaşlar bazen depremler vardı ama ana neden hep kötü yönetimler, hatalı politikalar ve aşırı para basımıydı. Zaten ünlü ekonomist Milton Friedman söylemişti bakın. Enflasyon her zaman ve her yerde parasal bir olgudur. Yani enflasyonun sebebi faizler değil, aşırı paradır. Parayı kısmazsanız, yani sıkı para politikası uygulamazsanız, <laughs> yani faizleri düşürürseniz enflasyonu düşüremezsiniz. Düşmüyor zaten. Şimdi TÜFE'yi baz alırsak biz dünyanın en yüksek 7. 8. enflasyonu bizde. Ya sadece Venezuela, Sudan, Lübnan, Suriye, Surinam, Zimbabwe, Arjantin gibi ülkeler bizden kötü. ÜFE'de ise dünya ikincisi.
Bakın kitaplarda iki türlü enflasyon var. Birincisi maliyet enflasyonu. Yani mal ve hizmetlerin maliyeti artınca fiyatları da artıyor. İkincisi talep enflasyonu. Yani insanların harcama isteği mal ve hizmet üretiminden daha hızlı artınca fiyatlar artıyor. Biz şimdi bir üçüncü tür yarattık burada. Kendim ektim, kendim buldum enflasyonu. Bir Nasonomics emeliyle kuru patlattık. Kur patlayınca enflasyon patladı. Şimdi Merkez Bankası Başkanı enflasyonu düşürecek en büyük silahın kur korumalı mevduatı olduğunu söylüyor. Yumurta mı tavuktan çıktı, tavuk mu yumurtadan çıktı? Büyüme hedefiyle kredi muslukları açılırsa olmuyor. Zaten büyümenin kime yaradığı da şüpheli. Bakın 2021'i %10'un üzerinde büyüyerek kapatacağız. Ben bakıyorum 2021'de benim ne büyüdü diye bir şey bulamıyorum. Bir yıl geçti, ülke %10 büyüdü. Asgari ücretine %50 zam yapıldı. Parası %100 eridi. Elektriği, benzini, yiyeceği %100 arttı. Tarihin bize verdiği dersler gibi büyüyoruz. Onun için Ernest Hemingway'in söylediklerini hatırlıyorum. Kötü yönetilen bir ulus için ilk ilaç enflasyondur. İkincisi ise savaş. Her ikisi de geçici bir refah ama kalıcı bir yıkım getirir. Ne yazık ki ikisi de hem politik hem ekonomik fırsatçıların sığınağıdır. Ya işte o da bunu söyledi, sonra gitti kendini vurdu. <laughs> Bugün birikimleri erimiş olanların da ayın sonunu zor getirenlerin de sorunu büyüme değil. Sadece hepimiz çocuklarımızın geleceklerinden çalınmasın istiyoruz. Maalesef öyle. Ah, iki musibet 2000 nasihatten iyidir diyelim, bırakalım. Gelecek Perşembe'ye görüşmek üzere.